Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Squad Busters'ta bastırmaya devam ediyoruz. Yanımızda konuğumuz var. Selim.
Sel. Sel sel. Sel gibi bakarım adamlara.
Selim var. Çok ses çıkmıyor. Belki videoya sesi bile gelmiyordur arkadaşlar. Meğerse yanımda kuzenim. Şimdi grup kuralım.
Kurda hadi gir.
Gel hadi.
Adamları bir koyayım. Adamlar görsün.
Koyabilirsek. Hazırsan başlatıyorum baby'si.
Ben de beşincilikle beşincilik altı iyi bence ya. Kazanma serisi gitmiyor.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kazanma serisi gitmiyor. O da iyidir.
Senin bayağı serin var.
Evet, 26 seri.
Cidden mi? Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Hadi be, bir oyuncu bulamıyorsun sen de be.
Oh.
S
Aras yenilirsek seni döverim.
Cidden mi?
Evet.
İptale bastım ben.
Basma basma.
Hadi ya. 20 saniyedir bir oyuncu bulamadı ya.
Of. Daha var oğlum. 24 saniye var tahmini. Of of.
Oo. 40 saniye bir oyuncu bulacak var ya.
Tamam, sakin ol good boy.
Şu an videonun saniyesini kaynatıyor var ya oyun.
Yapacak bir şey yok.
Saniye bitti, bu halen oyuncu buluyor.
<laughs> Savaş başlıyor sonunda.
Tıkılık değiştiren güzel mi?
Of, ben sevmiyorum bunu ya.
Ben taktik biliyorum. Ama o taktik senin için işe yaramaz. Çünkü tüccarın yok baby'si. Şunları alarak başlayalım.
Şu küçük botları alsam benim için yeter. Tamam.
Bot mu? Ben bot muyum?
Evet bot. Seni demiyorum gerizekalı.
Tamam, seni linçleyecekler. Bu videoda herkes seni linçlesin arkadaşlar.
Ne alaka ya?
Bana gerizekalı dedi arkadaşlar.
Susacağım bugün ya. Boş yapma.
Herkes linçlesin Selim'i.
Boş yapma.
Herkes Selim'i linçliyor şu an yorumlarda. Ben söyleyeyim.
Olabilir.
Goblin versene ya. Goblin yok mu bu maçta?
Ya sihirci ne ya? Üf, sihir sihir.
Bence çok iyi kart var ya.
Sihirci.
Evet son.
Oğlum tek kart sihirci şu anda ya. He Colt.
Oh bak, hatta sıhhiyeci aldım şu an.
Sihirci mi o ne?
Sıhhiyeci.
Sen bir daha İngilizce konuşma.
Emoji atacağım.
Ben attım ya.
Bu sensin Selim. Selim, attığım emoji sana benziyor valla.
Ya oğlum bak. Yanında olsam var ya anlarsın.
Seni var ya.
Laz mısın sen?
Lazer. Oğlum bu ne? Pem'in büyüklüğüne baksana. Boyum kadar lan.
İşte olabilir.
Benim Shelly sanki bebek formu he.
Bebek. Çünkü sen bir bebeksin.
Cidden mi? Of, hangi kart seçeceğim? Leş gibi kartlar çıkıyor ya.
E değiştir o zaman.
Değiştirme hakkım yok, sıfır.
Benim 18 ağla.
Oha.
Harcamıyorum ki.
Selim Piro benim line.
Selim Piro kim?
Sensin. Oğlum.
Evet biliyorum. Piro koydum ismini, nasıl?
Bok gibi. Gel lan seni alacağım.
Olabilir. Ya oğlum bak.
<laughs> Korkuyor mu lan? Şelim var o kadar zaten. İstesem alırım he.
Biliyorum. O yüzden kaçıyorum zaten.
Oğlum senin orada niye bu kadar küçük, git. Ben sandık açıyorum.
Hayır ya, git lan.
Oğlum ben sana geldim mi lan şimdi bir koyarım. Na na na. Oha altıncıyım lan.
Gitme ya.
Gel bunu düzeltmeye geleceğim. 4 3 2 1 böyle gidelim.
Oha, adamın full yumurtası var ya.
Ne yumurtası oğlum?
İşte dilim dönmüyor şu anda.
Ay ben senin o diline o zaman.
Of, öldüm ben. Tam kurtuluyor mu?
Oğlum sen bizim Selim'e mi karıştın? Aa.
<laughs> Oğlum bir tane adam vardı, full tavuk seçmiş, bana dalıyor ya.
<laughs>
<laughs> 1000 tane tavuğu var adamın. Çok güçlü ama ya.
Ben de tavuk alayım mı? Yok ki. Kurumuş boğazım.
Boğazın neden kurudu, hasta mısın?
Hayır su içmedim.
Ha, tamam.
Oy bu onun mayınlarına dikkat.
Orta ananı satayım. Ortaya gireceğim diye ölüyorum. Lan ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor cidden burada?
Ben öldüm. Öldüm.
Oh. Şunları alayım.
Kazanma serisi gitti.
Selim eyvallah anahtar. Git lan. Oo! Sen de oradan beni gördün yani. Herkesin gözü beni görüyor lan. Selim beni izliyorsun değil mi?
İzlemeye geçtim ben. Oh, düzeltebiliyorum Allah'tan ya.
Oğlum sen ona niye altın veriyorsun lan? Salak mısın?
Salam var mı?
Oy Dynamite izle. Icardi. Beşinciyiz. Es çerez mayonez. Ama sandık biletimiz yok. O kötü.
Bende var.
Seninle zaten her şeyim var.
Daha az önce aldım.
Benle altın yok ki, bir tane bile alamıyorum. Hazırsan başlatıyorum. Şu ödüllerini al.
Başlat. Aldım aldım.
Oo ne çabuk almış lan. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar.
Evet.
Ağaç gelsin ağaç.
Evet. Aranıyor, aranıyor, taranıyor.
Ağaç devleri gelsin.
Neyse arkadaşlar, bu böyle dönsün. Ben videoyu şöyle küçükten keseyim. Evet arkadaşlar, bu oyuncuyu buldu. 0 saniye kaldı ve Kraliyet Bahçesi. Mega başlangıç. Çok güzel, süper. Hangi mega karakteri inşallah cadı verir.
Ben de cadı yok.
Ya El Tigre ne ya?
Ben de sadece El Tigre vardı zaten.
Of, ben cadı istiyordum. El Tigre adam mı lan?
Cadı ne? Adam lan.
Değiştirme hakkım olsa vallahi değiştireceğim. Çok kötü El Tigre. Aman bu gelene kadar. Şu an birinciyim. Süper gidiyorum.
İkinci.
Arkadaşlar o altını da alacağım.
Ananı satayım ya.
Ben nasıl değiştirdim lan şeyi?
Üstüme atlıyor.
Neyse. Oyun baktı ama bugün.
Adam balondor gibi uçuyor ya.
Evet arkadaşlar. Hadi lan.
Oğlum estetik mi yaptırdın arkadaşlar?
Selim sen neredesin? Selim neredesin?
Sana ne?
Samaniye.
Tamam kanka yerim. Samanın tadı güzeldir.
Tamam. Oy o adamı ben alamam. Bir tane tüccardan cidden o kadar elmas mı çıkıyor? Yo, iki tüccar ama güzel çıkıyor valla. Bu ne ya? Ben nereden elmas toplayacağım? Ha, sen misin lan?
Evet.
Söylesene.
Söyleyemem ki.
Niye?
Oyun oynuyorum.
Ben oynamıyorum. Evet.
İlk füzyon geldi.
Benim de. Oy hayır, o altın kaçtıysa ben daha bu oyunu oynamıyorum.
Onunu satayım. Oy bedava.
Arkadaşlar herkes Selim linçlesin. Küfür etti.
Ne? Küfür mü lan o?
Evet.
Bir şey derdim ama neyse.
Siz duymayabilirsiniz ama ben duydum. Herkes Selim'i linçlesin.
Of, sen de atıyorsun sürekli ya. Şimdi zor.
O zaman Selim'i alıyorum şimdi arkadaşlar oyunda. Gel lan buraya. Gel oğlum sen hayırdır lan. Gel. Götün yemiyor değil mi?
<laughs> Oğlum git lan.
<laughs>
Linç yersin he.
Hadi şunu alın be adamlar.
Uf, kazanma serisi bitmesin lan.
Sonunda. Tüccar da yolluyor yandan elmaslara. Kralımızı seviyoruz.
Heh, hadi güzel. Oy. Tamam, tüccara ben çok istiyordum. Neredesin Selim? Seni alacağım. Ha, buradasın. Gel lan. Gel.
Ya Aras bir git lan ha.
Oğlum sen benim videomda küfür mü ettin? Bizde küfür müfür yoktur he. Haberin olsun. Hatta onu da bana vereceksin.
Aynen. Yo. Git lan. Of. Ya kazanma serisi gidecek Aras.
Gitsin, kaçıncısın?
Dördüncüyüm, üçüncülüğe geçtim.
İnşallah gider ya.
Dördüncü oldum.
Oğlum alma lan beni maymun.
Oh ben kaçtım. Üçüncü sıradayım ya.
Oo. Kaç. Güzel. Çok güzel kaçtık.
Aa ölüyorum, beşinci sıraya düştüm.
Tamam, ben hallettim. Şu an hiç sıkıntı yok. Oy, şunlardan da güzel altın çıkacak. Of. Lan. Hiçbir adam bana yaklaşmasın. Oh.
Oh oh. Aldım kaçtım.
Ben birinciyim. Hayat bana güzel ya. Hep birinci oluyorum şunların yanında.
Hayır dördüncü. Beş.
Hatta çalılarda kazandım lan ben maçı. Bu çalılarda kazandım ben maçı.
Alabilir.
Her zamanki gibi birinciyiz. Es çerez mayonez.
Herkes beni kesti oğlum ya. Bütün.
Herkes mi kesti?
Evet.
İnanamıyorum senin için.
Herkes bana doluyor.
Keşke ben de bir tane sandık bileti olsun lan. Oy bile yok.
Oy mu? Oy birliği mi?
Oy. Ya ücretsiz kostüm vereceklerdi. Kostüm de gelmiş tavuğa. Vallahi bizi kandırıyor bu Supercell ha.
Nita geldi.
Ha, yeni mi açtın ha? Ha.
Evet.
Hazırsan başlatıyorum.
Başlatmadır. Tamam başlatma. Tamam başlat.
Evet, başlattık.
Ah.
Arkadaşlar sizin altınız varsa siz kesinlikle sandık bileti alın. Benim altınım yok.
Allah.
Neyse bu böyle dönsün, ben de gelir. Evet arkadaşlar, maçı buldu sonunda. En kötü de map geldi. Destansı yükleme ne gözünü seveyim. Hadi ver şeyi ver.
O direkt verdi. Direkt verdi.
Okçu kraliçe de alabilirdim ama benim gözüme Shelly daha iyi geliyor. Özellikle süper seviye Shelly. Yani muhteşem ötesi dostum ya. Goblin burada beni aldı. Heh, iyileştiren bir şey lazım bize. Şurada iyileşelim bir şeyimizi iyileştirelim. Tamam.
Oh, birinci sıraya da geçtik.
Şu an ben ordu yapacağım. Güzel ordu. Ya bu ne ya? Bir tane sandık açtım. Gel lan. Oğlum sen hayırdır? Sen hayırdır?
3 boss bana geldi.
Bu ne ya? Altın bulamıyorum arkadaşlar.
Of, 3 boss bana geldi ya. Ah.
Şunu tamam, sıhhiyeci ver.
Son 2.
Nita alsaydım daha iyi olurdu da. Sonra alırız, sıhhiyeci daha lazım oluyor.
Aras birincilikteyim.
Cidden mi lan? Hiç bilmiyordum.
Bilemezsin tabi.
Evet arkadaşlar. Şunları alalım. Tamam, dördüncüyüz. Sıkıntı yok. Easy mama crazy.
Oo gel gel gel. Bedava.
Şunu da alayım.
Of, adama çöktüm. Adamın tüm altınları bende.
Kim o?
Elmas da. Bilmiyorum, ismini okumadım. Bir çökmüşüm.
Bizde isim yoktur değil mi?
Evet, biz bam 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 dalarız. Of of.
O yüzden ben şimdi birisi gördüm ona. Bu beni alırmış. Ben senin. Sen.
Hocam 4 boss üst üste geldi ya.
Bu sen misin ya? Yok. Sende maviş yok ki.
Mavi.
Karakter.
Tamam. Bak yanındayım.
Oğlum saldırın şuna korumalar. Saldırın. Oğlum sen benim korumamı öldürürsün ha. Sen görürsün oğlum. Gelişip geleceğim lan burada. Evet arkadaşlar, Selim'i alacağız çünkü benim neyimi aldı? Korumamı aldı arkadaşlar. Şimdi burada gelişip geleceğiz.
Ne koruması oğlum ya?
Oğlum Nazim'in benim korumamı çalmadı mı?
O ne korumasıydı ya? Ben yanlışlıkla daldım ona zaten.
Yalancı. Fark etti.
Oğlum ne olduğunu bilmiyorum ki ben onun.
Bana birisi saldırıyor. Ne biçim arkadaş. Hiç de arkadaşını korumuyor var ya.
Oğlum seni görmüyorum ki koruyayım da.
Bakkal. Ya üf, hangisi sensin ya? Zibilyon tane kişi var burada Barbar Krallığı. Baksana hiçbiri de sen değilsin yani.
Ben de Clash of Clans var.
Oo valla. Bu ne çok kasıyor lan oyun bak da.
Fark ettim.
Sihirli Şeli. Oha ne oluyor oğlum, ne oluyor? Nasıl bir şey oldu?
Bu ne? Öyle bu ne donuyor, öyle bir donuyor ki. Anlatamam yani bu. Ne oldu? Ben nasıl öldüm oğlum? Daha demin ben sandık açıyordum. Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Ben daha demin sandık açıyordum. Okçu kraliçe aldım. Bir baktım gitmişim ben yani. Ne saçma bir şey oldu lan cidden.
Ben hala gitmedim.
Ya buna para veren kerizdir oğlum. Gidin sandık bileti alın.
Oo. Oh tamam, çöktüm, ortaya gidiyorum şimdi.
Ben de Selim'i izleyeyim.
Oo, ölüyorum.
Maç bitmiş ki zaten, nesini izleyeyim.
Altıncı oldum, kazanma serisi gitti.
Cidden halen ona para vermeye devam edeceğim mi?
Para yok ki.
Yani 3 tane tık hakkında cidden sen para mı veriyorsun ya? Çok boş. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.